İl Müftülüğü ve belediye ekipleri, Selimiye'nin iç kısmında çalışma gerçekleştirdi. Vatandaşların seccadeleriyle 1,5 metre sosyal mesafe kuralını uygulayabileceği şekilde halının üzerine bant çekildi. Edirne Müftüsü Emrullah Üzüm, cuma namazında camiye gelecek vatandaşları tedbirli olmaları yönünde uyardı. 28 camide namaz kılınacak vatandaşların abdestlerini evde alarak camiye gelmesi gerektiğini belirten Üzüm, İl merkezimizde avlusu bulunan 28 camimizde namaz kılınacak, camilerin kapısında hangi camilerde namaz kılınabileceği uyarı yazısıyla belirtilecek dedi. Seccadenin bireysel olması çok önemli. Camilerde sosyal mesafe kuralı uygulanarak çalışma yapıldığını anlatan Üzüm, şunları kaydetti. Seccadenin bireysel olması çok önemli, lütfen tüm vatandaşlarımız kendi bireysel seccadelerini almadan camiye gelmesinler, çünkü kartonların üzerinde başka kişilerin dokunduğu eşyaların üzerinde virüs olabilir, risk var, bu çok hızlı bulaşan bir virüs, dolayısıyla seccadelerini getirecekler, serecekler ve geri götürecekler, sık sık da yıkamalarını ve dezenfekte etmelerini tavsiye ediyoruz. Üzüm, koronavirüsle mücadelede temizliğin önemine işaret ederek, hem seccadelerimizin hem ellerimizin hem de dokunduğumuz eşyaların temizliğine dikkat etmeliyiz, camide kullandığımız seccade ayrı, evde kullandığımız ayrı olmalı, eve gidince halının üzerine o seccadeyi sermemeliyiz, camiden götürdüğümüz seccadeyi de ya yıkamak ya da dezenfekte etmek faydalı olacaktır.